Merhaba.
Merhaba.
Neyiniz var acaba?
Benim dişim ağrıyor.
E, doktor beyin odası burası. Buyurun bir çalın kapıyı bakalım.
Gelin. Doktor bey, benim dişim çok ağrıyor.
Aa, iyi misiniz? Gelin bir muayene ederim. Dişiniz nasıl ağrıyor? Çok mu ağrıyor?
Hı hı.
O zaman bir bakalım. Aa, çok fazla çürük var. Oy, oo, çok çürük var. Çok fazla. Çok fazla çürük var. Size söyleyeceğim şey, çok fazla çürüğünüz var. Dolgu yapılması gerek. Yani dişleriniz dökülmek üzere. O yüzden bir dolgu yapalım, olur mu? Tamam. Ben hemen dolguyu hazırlıyorum. Yuttum.
Doktor bey merhaba.
Merhaba.
Ben Alya'nın annesiyim. Ee, nesi varmış acaba kızımın?
Çok çürükleri var ve çok şişmiş.
Çok mu şeker yedi acaba?
Evet, çok şeker yiyor galiba.
Aslında dişlerini çok güzel fırçalıyor ama demek ki bir problem olmuş bu sefer.
Bazen, bazen anneciğim.
Evet.
Bazen dişimi, yem, dişimi fırçaladıktan sonra azıcık yemeye başlıyorum. Ondan sonra tekrar dişimi fırçalıyorum. Gecelerde anne siz görmeden ben bir tane yiyorum, tekrar in, dişimi yıkıyorum, yatıyorum.
Bakın dişleriniz bu adam gibi e, bembeyaz olması lazım.
Oo, neler yapıyormuşsun?
Hmm.
Çünkü dişlerinize iyi bakarsanız yemek yiyebilirsiniz. Yemek yemezseniz daha kötü şeyler olur.
Hı.
Bırakır mısınız onu?
Gözlerinize dokunabilir sanırım. Değil mi o?
Evet.
İçine sakızcıktan mı koyuyoruz?
Hayır, gerçek dişlerin anne bozulmuş. Doktor bey hemen sana müdahale etsin bakalım.
Evet. Bu biraz uzun sürebilir.
Ah. <laughs> Bismillah.
Doktor bey, sizin sanırım aletler bayağı bir eskimiş, eski çağdan kalmış gibi görünüyor. Hastane size gerekli desteği vermiyor mu acaba?
Bilmiyorum, işte bana bunları verdiler.
Aha, evet ama siz çok başarılısınız, ben sizi duydum. Alyacığım acıyor mu?
Yok. Hiç acımaz benim ağzım.
Aferin sana.
İkincisi mi bu?
Evet.
Şu an uyuşturuyorum dişinizi ki acımasın.
İğne mi yaptınız?
Evet, iğne yapıyorum şu an.
Hmm.
Ah.
Dişini biraz sulanacak.
Hı hı. Marmara Üniversitesi'nden mi mezunsunuz?
Ne?
Hangi üniversiteden mezunsunuz acaba?
Arel Üniversitesi.
Oh.
Aa, çok heyecanlandınız.
Evet. Bakalım. Şimdi dişleriniz
Evet, çok.
Çok güzel.
Hmm, evet. Kaç senedir doktorluk yapıyorsunuz acaba?
on beş yirmi.
on beş veya yirmi. Hmm. Ya on beştir ya yirmidir doktor bey.
Aa! Alya Hanım, dişiniz çıktı.
Ne?
Ne?
Ah! Kocaman! Anneciğim!
Bu kadar büyük dişi nasıl yani? Bir saniye, dişlerinize bakmam lazım.
Oh my God.
Dişiniz çıktı.
Doktor bey sağlam dişini mi çıkardınız yoksa? Hmm. Ah benim güzel kızım.
Bakalım bunun içindeki şey. <gasps> Çok mikroplu.
Ay.
Çıkarmayı başardık. Acıyor mu artık?
Yok.
Hmm, süper.
Ne olacak?
Bir daha. Doktor bey dişlerini mi fırçalayacaksınız?
Evet.
Sesi yok bunun ama sessiz olanlarda ama.
Evet. Ee, özel kaliteyle, evet gerçek.
Gerçek mi? Ama gerçek mi?
Özel kaliteyle şey, kend, kendim icat ettiğim sessiz bir tane diş fırçası.
Hmm, süpersiniz, harikasınız. Wow,
Dişleriniz temizlenmek üzere Alya Hanım.
harikasınız. Lambanız çok eski ama aletleriniz çok yeni demek ki.
Kapatayım.
Alyacığım lazerini çalıştırırsın, sen dokunma. Hı.
Kapattım.
Yoksa bir şey olabilir. İsterseniz bir su için.
Sadece
Ağzınızı çalkala anneciğim.
yaptım. Anne, fıt diye ses çıkardım. Fıt.
Hmm, çok rahat ve mutlusun.
Şimdi dişlerinizi biraz e, kontrol edeceğiz. Acıyor mu?
Mm-mm.
Hmm. Kıt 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 mı yapacaksın?
Acıyor mu? Kıt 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 kıt.
Hmm.
Yap. Isır.
Kıt kıt.
Acıyor mu? Taş gibi bir şey hissediyor musun?
Hayır.
Hmm, süper.
Ah!
Ah, ne oldu doktor bey?
Ah! Ah! Bacağıma bir şey oldu. Ali Hanım dokunmayın. Ali Hanım dokunmayın.
Allah'ım, ne oldu size? İmdat! İmdat, yardımcı olun!
Doktor bey!
İmdat!
Ne oldu?
<laughs> Bir şey oldu, şu lambaya, lambaya dokundular.
Ne oldu doktor?
Aa, herkese bir şeyler oluyor. Ay kızım, aa, bana da bir şeyler oluyor.